Evet arkadaşlar, ilk kovan kontrolleri serime devam ediyorum. Bu koloniyi de henüz kontrol etmedim hiç. Üzerinden besin verdim. E, bal verdim. Şurup verdim. Poşette. E, hatta şuruplukla da şurup verdim buna. İki sefer. Bal olduğunu tahmin ediyorum ama şu an yavru ağına bakmak istiyorum. Çünkü şu an çok güzel polen geliyor. Şu an bugün ayın yirmisi, yirmi Mart iki bin yirmi üç günlerden pazartesi. Sıcaklık on iki derece. Arıyı fazla üşütmeyeceğim. Bu benim arılığımdaki en zayıf arı. Sadece yeri var mı yok mu ona bakacağım. Bu bomboş bir çerçeve. Bu da bomboş bir çerçeve sayılır. Yani bayağı bir sert çıktı bu, gözünü sevdiğim. Hemen havalandı. Bu ballı bir çerçeve. Arı buna polen doldurmaya başlamış. Evet. Bu arı polen dolduruyor. Dumanım yok. Daha fazla devam etmeyeceğim. Muhtemelen bir öncekinde yavru vardır diye düşünüyorum. Bunu da, bunu da çekeceğim. Ara ezmek istemiyorum çünkü duman olmadığı zaman ister istemez ara ezeceğim. Evet, bunda yavru var. Kapalı yavru var. Larva var. Çevresinde polen var. Ben ne yapacağım? Bu arının biraz gelişimi artsın diye yanına bir tane boş petek koyacağım. Hafif balı var. Hafif balı var. En azından arı bu peteği polen bloke ederse sorun yok yani. Geçmek istiyorsan arı bu peteğe geçer. Evet, güzel. Biraz elimizde de arı var.
Petekler de arkadaşlar şişmiş. Yani aç kapa aç kapa çerçeve çek çek. İster istemez ne oluyor? Propolis peteği kapatıyor. Gördüğünüz gibi bende arı sıkıştırma yok. Boş çerçeveyi tekrar koydum arının olduğu yere. Yani doğru mudur yanlış mıdır? Yorum yapmak istemiyorum. Arı kovanı değil çerçeveyi ısıtır diyorum. Kapatırsam, sıkarsam, sararsam belki bir nebze daha fazla yavru atabilir. Onun testini yapmadım. Ama zaten arı poleni bulduğu zaman atabileceği maksimum seviyede yavru atıyor zaten. Evet, bu kadar. Kapağımızı kapatalım. Hatta şu arka poşet daha koyayım çünkü poşet biraz küçük. Şöyle. Tam şeyi kapatmıyor. Kasayı tamamen kapatmıyor. Üste koyduğum kapakta da arka tarafta şey yok. Yani şurupluk aslında bu. Arka taraf açık olduğu için cereyan yapmasın. Onun için güzel poşet koydum. Bu şurupluk görüyorsunuz deliktir içerisi. Yani benim şurupluk. Evet, bu kadar.